Samet'im seninle telefondan ilk YouTube videomuz.
Evet abi.
Pre, hani senin pren?
Ben primi içtim abi. Sen kamerayı ayarlarken.
Okey. Superman tadından belli.
Ben ilk defa denedim ama şu an vurmaya başladı bana da abi.
Superman pre değil mi bu?
Evet abi, Superman Pre'yi aldım.
Okey. Samet'im güzel bir sırt antrenmanı yaparız şimdi. Sen en son ne çalıştın? Ben göğüs omuz yaptım.
Ben de göğüs omuz yaptım abi. Zaten Arabistan'dan geldim, ilk onu yaptım.
Ben de. Ben Arabistan'dan gelmedim ama ben de onu yaptım Samet. 4 günün üstüne. <laughs> Şimdi bak T-bar var. Chest support. Anıl'ın salondayız zaten Velox'ta. Bir de yeni salon açıyor kocaman. Nasıldı ama?
Çok iyiydi.
Çok iyi. Lat pull down var. Kesin yaparız onda birkaç tane. Chest support T-bar row var. Ben dün arka omuz çalışmadım bilerek. Arka omuz da yaparız. Trapezle çalışırız. Yani lat, upper back, trapez, arka omuz.
Sadece sırt mı yapacağız abi? Kol yapacak mısın?
Trapezle arka omuz da ekledim ama.
Ha, evet.
Aynen. Zaten ekstra aparatlar da var. Onlarla da yaparız. Önce ısınalım. Bence tripodu aç. Şurada bir ısınalım Samet. Mis eklemleri bir ısıtalım. Full proud giydik.
Evet abi.
O zaman YouTube 15.
<laughs>
Ekstra. Normalde kodlar biliyorsun Samet'im %10. YouTube 15 olsun bunda.
Evet. Sen öyle diyorsan olsun abi.
Samet'im detaylı bir sırt yapalım mı?
Yapalım abi.
Anlata anlata ne diyorsun?
Zaten abi sırta bizim çok işlememiz lazım.
Evet. Şimdi Samet'im bence latla başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Seated karşıdan.
Başlayalım abi.
Okey. İlk hareket için latlarla başlayacağız dedik. Tam karşıdan çekiş yapacağız. Anıl'ın da salonunda Muscim'in aparatı olduğu için bunu tam latlarımıza denk gelecek şekilde şu şekilde ayarladık. Karşıdan şöyle. Sadece latlar. Samet'im bence çok güzel oldu. Bir de bu şey gibi bir hareket oldu. Yeni nesilde var ya da böyle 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 hareketler yapıyorlar ya. Biraz ona benzedi ama bu kesinlikle öyle bir hareket değil.
Çok merak ettim ama oradan çok iyi görünüyordu abi.
Aynen. Sen de. Samet'im tam gösterdiğim gibi. Evet.
Ben ayaklarımı şu.
Ağırlıktan ziyade sadece latlarına odaklan. Yani aynı tempoda ileri ve geri latlarına.
Tamam abi. Tamam.
Evet.
Şimdiden vurdu zaten abi.
Evet. Dik dur olabildiğince. Sadece kontrol latlarında. Nasıl hissiyat?
Çok fazla iyi abi.
Güzel. Şu an çünkü amacımız zaten hunharca yük çekmek değil. Şöyle bir setup yaptık. Samet'in de sırtı çok fenadır ha. Samet olsa senin gibi bir sırtın var ya.
Abi keşke benim olsa senin gibi.
Yok şimdi. <laughs> Herif var ya, videoyu izlemeyenler vardır. Samet'in belki yarışını takip etmeyenler, hem Samet'i çekerken şöyle çekeyim. Eksi 75 sikletinde zaten yarışıyor normalde. Gidiyor Arabistan'a artı 75 kendinden, yani artı 75 eksi 75 şu oluyor. Eksi 75 sikleti maksimum 75 kiloya kadar. Artı 75 75'in üstü, sınır yok. Hiç fark ediyor mu Samet'e? 4 kişi kendi sikletinde vardı eksi 75. Sikletinin en hafifiydin 72 kilo.
70.
72.1.
Evet, sabah podyuma da 71 ile gittim.
Evet, ben çünkü şeyden takip ettim. 72.1'din. 93 kilo adam vardı sikletinde.
Evet abi.
Fark etmez. Oraya da girdin, top 4 yaptın. Helal olsun, tebrik ederim.
Senin sayende abi.
Müthiş başarı Samet'im.
Teşekkür ederim.
Müthiş başarı.
Çok teşekkür ederim abi.
Şimdi bir tane ağırlığı artıralım. Şöyle 2-3 tane, bir tane derken 2-3 tane.
Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama tamamen latlarımla çekiyorum Samet. Yükü oraya bindiriyorum. Zaten amaç çok bunda yüksek bir ağırlık çekmekten ziyade, çünkü ayağımızı dayayıp böyle asılacağımız bir hareket de değil. Farkındasın, sen de kafada aynısını anlattığım şekilde yapmanı istiyorum.
Tamam abi. Ve abi yemin ederim ben bu arada hiç bu kadar sırtımı iyi hissetmedim.
Değil mi? Çok böyle sırtta Samet gerçekten böyle odaklı çalışman lazım. Yani hedef bölgeye.
Abi sen omuzda da mesela öyle yapıyorsun.
Evet.
Diğer şeylerde de.
Ama yine itişlerde benim düşüncem mesela bir işte göğüs, omuz ittiriyorsun hareketi ama sırt bir odaklanman gerekiyor. Bir şekilde ittirmek değil yani.
Evet abi. Ben mesela onu yapıyordum abi. İşte barbell'da ağır şey falan ama seninle antrenman yaptıktan sonra abi ben onu çok iyi anladım. Boşuna boşuna hantallık yapıyormuş gibi oluyor.
Ya değil mi? Ya aynen öyle. Şöyle açısını tam çekeyim, iyice izleyenler de fark etmiş olsun. Samet aynen. Sal tekrar. Tekrar orada. Kontrollü aynen. Hep latlarını sıkarak. Bravo Samet. Hep latlarını sıkarak. Yük hep latta.
Bir de abi senin yaptığın gibi yaptığını çok iyi hissediyorum. Ben normalde böyle tutuyordum sırtı yaparken. Böyle senin gibi parmaklardan şuradan tut.
Kanca değil mi?
Evet abi.
Sen girdiğin için konuya. Onu şöyle bize bir detaylı anlatır mısın Samet'im söylemek istediğini?
Muhammed abiden benim öğrendiğim çok inanılmaz bence bu fark ettiriyor. Barbell row yapıyordum, böyle tutarak yapıyorsun. Böyle yaptığında parmaklarının burasını alıp şöyle abi.
Kanca gibi.
Şöyle evet, sadece dirseklerle.
Evet. Bak bu trik var ya, fena bir trik.
Bu sefer inanılmaz. Zaten o sen sık diyorsun ya, sıkmama gerek yok ki. Zaten dirseğimle çektiğim an direkt geliyor.
Şampiyondan tavsiyeyi aldınız. <laughs> Alın şimdi bu triği kullanın. <laughs> Oo. Lat için çok güzel bir başlangıç oldu bence.
Çok iyi oldu bence de abi.
Kesinlikle. Talip de burada. Talipçim kolay gelsin. Talip de yarışmacılardan. En son yarış... En son ne yarışmıştın Talip? Oo bak. Eksi 75 bir bodybuilding daha.
Abi benim bisiklette mi yarışmıştı abi?
Tabii. <laughs> Ama büyüklerde.
Oo. He. Abi bu nasıl hafif? Uçacağım ben ileri.
Bravo Samet'im. Okey. İyi. <laughs> Bu nasıl hafif abi diyor. Samet'im şimdi bunu ilk lat hareketimizi yaptık. Bir tane upper back yapalım diyorum.
Yapalım abi.
Yük çekebileceğimiz bir upper back olsun.
T-bar oldu.
Chest support, hastasıyız chest support'un. Şöyle 10 doldura doldura da gidebiliriz. 20 de gidebiliriz. Şöyle bir 20 ile bir çok hafif olur diye düşünüyorum ama hani bir ısınmış olalım. Samet'im şunu birazcık öne çekmemiz lazım ki ayağımızı daha arkaya koyabilelim. Böyle göğsümüzü dayadığımızda bak iyice aşağı bu şekilde gelebilirsem daha yukarı. Oo, tam upper back. Oo. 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 Şimdi sen yaparken de göstereceğim özellikle hedef bölgeyi. Başlangıç için iyi, güzel kilo. Göğsünü daya ama birazcık aşağıda kalmış ol.
Ben biraz yukarıya basıyorum abi.
Çok yukarı. Aynen. Şimdi çok yukarıda mesela. Birazcık aşağı in ki hedef bölgem burası olacak Samet. Evet. Aynen. Biraz daha aşağı kay.
Şöyle mi abi?
Evet. Şurası hedef bölgemiz.
Tamam. Oo tamam.
İşte tam olarak bu. Yükün hepsini sırtın üst kısmına bindiriyor. Bravo Samet'im. Çok güzel Samet'im.
Muhammed abinin dediği tam bölge. Böyle söylediği yeri direkt çalıştırıyor.
<laughs> Samet'im şimdi bir 20 koyalım bence. Hiç su içmiyorsun Samet.
Evet abi.
Yandı içerlerim ya.
Abi ben yemek yemekten suya midemde yer kalmadı <laughs> yarışmadan sonra.
<laughs> Samet bunu da ben strap takacağım. Oh. Oh. Oh.
Oh, çok seviyorum chest support, göğüs destekli row yapmayı çok seviyorum. Çok zaten olmuştur ya. Yerden çekmeli T-bar row yapmadığım çok uzun zaman olmuştur Samet.
Ama bu bence çok iyi abi ya. Beli de vurmuyor en azından.
Tabii canım, yorul yani, bir de benim biliyorsun karnımı zorlayacağım hareketler deadlift vesaire yok. T-bar'da da düşünsene karnın öne doğru düşüyor ya, basınç yok.
Sen zaten hiçbir zaman için serbest yapmıyorsun abi şu sıralarda.
Aynen, serbest zaten yapmıyorum.
Barbell row vesaire sende yok zaten abi.
Aynen, sende sıra. Hadi bakalım Samet'im.
Hemen abi.
İyice sırtın üst kısmına oturt Samet'im.
Ben de abi.
Aferin. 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 Devam. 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 Okey. Süper Samet'im. Bravo. Oo. Çok güzel set.
Çok iyiydi abi. Bu strapper inanılmaz bir şey.
Değil mi? Şimdi bir tane daha lat yapalım.
Çekiş mi yapacağız yukarıdan abi?
Evet, high row yapacağız da V-bar pull down yapacağız. Yani yukarıdan. Olabildiğince kollarımı şu şekilde çekip hepsini latta tutmaya çalışıyorum şöyle gerginliği. Hafif öne göre öne geri yatılabilir. Ondan yana problem yok. Ama önemli olan latta hissetmiş olmak.
Biraz daha dar tutuyoruz değil mi dirsekleri abi?
Şu, önemli olan hep lata doğru çekmek Samet. Öne geri yatabilirsin de hani şöyle asılmak değil de şu latına yükü bindirmek. Şimdi sen yaparken daha iyi anlayacaksın zaten.
Tamam abi.
Evet, yük hep latlarda Samet. Evet. Evet.
Yük hep latlarda, aferin. Bravo. Böyle bildiğin koltuk altın dolacak. Aferin. Bildiğin var ya, en üstten en alta kadar latını da hissettim. Tamam, olay bu. Samimi söylüyorum, olay bu. Hissiyat, hissiyat. Şunlara bindiriyorum yükü. En üstten en dibe kadar.
Zaten öyle yapınca direkt abi, direkt lata geliyor.
Latta. Evet. Sen yaparken resmen izlerken hissettim. Bir de son zamanlarda Samet'im farkındaysan 4 set, 4 set, 4 set ama o harekete her şeyini vererek 4 set. Çok fazla hareketten ziyade artık resmen vücudun şey diyor sana zaten. Tamam, dahasını yapamam. Bu okey.
Abi hazırlıkta benim senden öğrendiğim gerçekten sen bana şey yaptın ya, sen bana antrenmanın temposunu biraz düşürtmüştün.
Evet.
Tekrarları, setleri birazcık düşürttürdün.
Hı hı.
Fazla çalışmak iyi değil dedin o kadar da.
Çok da fazlasını yapmaya gerek yok Samet. Ama yani yeteri kadar iyi yaptıktan sonra, yeteri kadar kaliteli bir set yaptıktan, hareketi yeteri kadar bir harekete odaklanıp onu yeteri kadar kaliteli yaptıktan sonra bence öyle.
Gerçekten ya yeter. İşte zaten fazlasını zaten yapamıyorsun öyle olduktan sonra.
Evet, yeteri kadar kaliteli yapmışsan yapamıyorsun.
Evet. Zaten öyle bir şu antrenman sistemi de öyle bir doluyor ki abi. Sen yaptırınca yemin ederim zaten daha farklı o barbell row'muş, oymuş, ağır hiç zaten yapmaya enerji kalmıyor.
Zaten evet, enerjin kalmıyor. Kesinlikle katılıyorum. Şu an mesela daha 3 tane hareket yaptık. Bu 3. hareketimiz.
Bir de abi stres de psikolojik midir? İnanılmaz derecede şey oluyor. Tam oraya abi.
Bak 3 tane hareket yaptık ama şey diyebiliyorsun. Upper back tamam, lat tamam diyebiliyorsun abi diğer.
Evet. Şu an lat tamam bence abi. <laughs>
Evet, kesinlikle. Son setimiz Samet'im.
O bir tane de hareket yapmanın bir anlamı yok gibi.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Of. Sıra sende, son Samet'im.
Tamam abi.
Ondan sonra bir tane arka omuz yapacağız. Bir tane trapez yapacağız. Okey. Kesinlikle okey. 5 hareket, arka taraf, vücudun arka tarafı tamamdır. Hadi sen de.
Başlıyorum abi.
Of.
Bravo. Bravo. Aferin Samet'im. Evet, şimdi arka omuza devam edeceğiz. Şimdi cable'daki kullandıklarımızı bir tekrar kullanmayacağımız için bunları bir sökelim Samet'im. Bunları koyalım. Burada işimiz tamam. Samet'im bilirsin ben arka omuzu tekli yapmayı severim.
Abi ben yalnız şimdi Goril Bey, ay Goril Bey diyorum. Evet, Goril Bey gym'e gidiyorum ya.
Evet.
Şeye gidiyorum abi, herkes tekli yapmaya başlamış. Yemin ederim çoğusunu senden gördüğüne eminim bu arada. <laughs>
Tekli. Ben bunu hep tekli yaparım zaten bilirsin Samet'im.
Ben Türkiye'yi bunu sen getirdin daha önce.
Ama tekte de acayip hissediliyor Samet.
Evet.
Hep tekli yapa yapa Samet'im. Resmen tekli de aşağılara takmaya başladım ya. Hep ne diyoruz? Aynı harekette devamlılıkta daha çok güçlenme. Geç ve şu hareket içinde hemen tekli yap.
Hemen abi.
Evet bak şura. Bak şura hedef. Sadece şu açıda çalışsın. Okey süper. Hepsi orada değil mi Samet'im? Yükün hepsi arka omuzda.
Tamamen. Of.
Aferin. Aferin. Aferin sana Samet'im. Aferin.
Ah, bu bile ağır bana.
Aferin. Samet tişörtten bile belli oluyor Adelen ya. Bacağına sıçayım ne biçim oldun ya. Latlarına böyle oturuyorsan ha böyle et et duruyor.
Çok teşekkür ederim abi.
<laughs> Yapar mıyım set? Rahat yaparım.
Sen net yaparsın.
Ey. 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 Arka omuzbaşı.
Üç parça abi.
Samet ya. Seninle antrenman yapmayı seviyorum. Modum yükseliyor.
Abi benim için şeref.
Ah. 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 Oh. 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 Şu kısım hedef.
Zaten bıçak gibi görünüyor abi. Abi sana bu pozlar da yakışıyor, body pozu ya.
Vallahi bunu seviyorum Samet'im ya. Hareketi yaparken dedin ya abi yıllarca hani ağır yaptım.
Abi gerçekten bence bu şekilde çok kişi düşünüyordur. Eminim yani. Hep ağır, bir dahaki hafta daha ağır, daha ağır. Ben asla Muhammed abi de bunu görmedim. Bir şey olduğunu hissetmiyorsam.
Ama yıllar önce ben de yaptım biliyorsun.
Evet abi.
Çok ağır deadliftler falan ama ne oldu? Alt sırtım çok baskın oldu. Dengesizleşti. Tabii ki ağır ama her harekette zaten ağır yapamazsın ve de akıllı çalışmak gerek.
Abi senden öğrendiğim hep akıllı çalışmak, o çalıştığım bölgeye tamamen odaklanmak. O yüzden ben mesela Muhammed abi yaptığı zaman yemin ediyorum parmaklarına kadar bakıyorum. Yani tamamen nasıl yapıyorsa öyle yapmaya çalışıyorum. O kadar iyi hissediyorum ki zaten eminim vicdan da bunu.
Sonuçta iki tane seated row da yapabilirsin ama birinde sırtın üstü çalışır, birinde latın.
Evet abi.
Tamamen hissiyatınla alakalı.
Bence burada ağırlık önemli olan değil abi. Çalıştığın şey.
Kesinlikle ağırlık kesinlikle bence de ikinci planda. Samet'im tabii yıllarca biliyorsun ben de hatta bence sırtımın zamanında geri kalmasının tek sebebi ağır ağır yükler çekerek hani işte deadlift yap, işte barbell row yap, her türlü gelişir. Değil abi, senin alt sırtın zaten baskınsa daha fazla yerden çektiğin hareketler yaptığında sadece alt sırtın üstünlüğünü daha da önüne geçecek.
Evet. Abi senle de geçen gün hatta konuşmuştuk ya, demiştim yani.
Ve görüntü dengesizleşecek.
Yarışma hazırlığında geçenki ben seni çok eskiden beri takip ediyordum o zaman da. Şu anki sırtın o yarışma hazırlıklarından bile bence çok daha iyi.
Çünkü zamanında biliyorsun Samet'im hani İngiltere'ye gitmeden önce çok ağır böyle deadliftler falan yapıyordum. Sırtımın altı çok baskınlaşmıştı tabii farkında bile değildim. Sonrasında Matt demişti ki yerden poşet bile kaldırmayacaksın. Yani orada demek istediği alt sırtın artık o kadar baskın ki onu bir bırak ve üste odaklanalım. Altla üst dengeli olsun. Ha, adamın alt sırtı üst sırtı öndedir. Tamam o zaman o adam yapsın deadlift. Ağır deadlift de yap, sorun yok. Ama sonuçta ihtiyacı olana göre. Şimdi senin zaten benim zaten alt sırtım önde bak yıllardır hala yerden poşet kaldırmıyorum neredeyse. Hala alt sırtım önde. Anladın mı? Çünkü zaten genetik olarak bazı baskın bölgeler var. Mesela kolu küçük adam vardır. Her zaman geriden gelecektir ama olabildiğince akıllı çalış, olabildiğince onu dengelemek. Benim de amacım üst sırtım geriden gelecek ama olabildiğince dengelemek. Mantıklı çalış. Son set sende. Ondan sonra geçiyoruz trapeze.
Tamamdır.
Çok güzel bir antrenman oldu vallahi. Ben acayip beğendim Samet.
Ben de abi.
Lata bak lata. Götüne kadar iniyor latın Samet.
<laughs>
Bak bak arka omuzlarım var ya dolmuşum bakayım. Ulan ışık da hiç düşmüyor ha.
Uf.
İşte şimdi ağır yapacağımız bir hareket var.
Barbell.
Shrug.
Shrug.
Trapez ağır yükü sever. Buna lafım yok. Şimdi buraya güzel bir setup yapıyoruz. Sen tut, ben setup'ı hazırlayayım. Evet şimdi.
Ben dün dumbbell'larla yapmıştım ama abi barbell'la da yapsam zaten farklı oluyor değil mi?
Ya Samet'im eğer dün yaptıysan bu harekette ayrılalım.
Lateral yapayım o zaman ben abi.
Evet, çünkü ben dün bilerek arka omuz ve trapez yapmadım. Ama zaten dün yaptıysan bırak bir dinlensin.
He. Yaptım.
Anladın mı? O zaman ben yaparken çekersin, ben de seni yaparken çekerim.
Tamam abi.
Bunu öyle yaparız. Bir tane step tahtası alacağım. Çünkü zaten daha dün yaptığım bir hareketin üstüne bugün olmaz Samet'im. Şimdi.
Bir de boyum kısa ya. Benim trapezlerim ince. Beni çok böyle aşağı böyle şey yapıyor.
Ama senin trapezlerin zaten iyi. Yani vücuduna göre yeterli.
Orantılı gibi yani.
Evet, benim eksik. Senin kadar olsa ben zaten o kadar şey yapmam.
Ya abi nasıl?
Hani özellikle trapez, trapez, trapez şey yapmam. Şimdi Samet'im bunu ben çevirerek alacağım için şöyle yapmam lazım.
Evet abi. Ben sana yardım edeyim mi kamerayı koyup abi?
Yok, şunları kuracağım ki Şunu şöyle çevireyim direkt.
Hı hı.
Hazır olsun, anladın mı? İki tane 20'lik plakayla başlayabiliriz buna. Strapsiz asla olmaz. Hamallık. Nasıl çekeceksin elinle o yükü? Yanlış mı Samet? Strap'i takacaksın, çekeceksin, bindireceksin yükü trapeze.
Bir de abi sen şeyleri takıyorsun ya böyle kayışları, lastikli. Onlar da çok iyi oluyor.
Ha evet, onlar olsaydı takardık, şu an yanımda yok o. Neydi? 90 da incline bir şey 90 grips'ti. Unuttum şimdi. Hatta öğrenciler bile soruyordu ya hocam onların markası ne diye.
No chemicals, just perfect chemistry. Like heaven touch, you leave a mark on me. The more I fight it, the deeper I go.
Oo.
I'm spiraling.
Böyle bir tane daha 20 koyarım, bir tane daha 20 koyarım. Sen ne yapacaksın?
Ben lateral yapacağım abi.
Okey.
Zaten her antrenman sonrası yaptım, omuz yaptım.
Dün ama yapmadın mı yan omuz? O zaman olmaz. Bırak dinlensin. Öyle olur mu?
Tamam abi.
O zaman senin...
Benim antrenman sistemi komple değişiyor.
<laughs> Sen cable pullover yap.
Şey yapayım mı? Biceps yapayım mı ben abi bir tane?
Olabilir. Evet, o da olur. Kol da olur. Çalışmadığın bir bölge olsun yani.
Sıra bayağı ağır yapıyorsun ama.
Evet Samet, yani trapez söylüyorum. Ağır yük sever yani. Olmaz yani çok hafifle. Çünkü zaten bunda hani 20 ile 500 tane yaparsın Samet.
Evet.
Anladın mı? Hareketin formundan zaten 500 tane yaparsın. Anladın mı? Şimdi güzelce saracağım.
Abi kesinlikle o strap'in markasını soranlar olacaktır. Bence onu söyle.
Versa Grips. Evet.
İnanılmaz bir strap.
Yıllardır kullanırım. Ta İngiltere'den aldığımdan beri.
The more I hide it, the weaker I grow. It's perfect illusion, don't wanna let go. I feel hypnotized, circles in my eyes. I'm losing my mind. I feel
İşte bu oldu. Tebeşir olsa da sürsek. <laughs> Başım döndü ha ağırlıktan. Bir tane 15 koydum mu bu iş tamam ama dinlenip yaparım.
Zaten neredeyse 4 plaka oldu. Abi o 5'te durduran ne oldu senin?
Samet sanki 20 alsam çekemeyecek gibiyim. <laughs> 10 koysam gururuma yediremeyecek gibi. <laughs> İkisinin arası. Ama dediğin gibi abi seni durduran ne oldu? Tamamen psikolojik. <laughs> Sen de herhalde biceps yapıyorsun dumbbell'le.
Abi evet. Posing.
Bir antrenman sonrası toparlarız. Bir sen bana bakarsın. Bayağıdır görmedin. Ben seni her gün görüyorum oğlum.
Çok merak ediyorum abi.
Artık her öğün görüyorum.
Haftada bir kere yapıyoruz, her hafta değişiyorsun abi sen. <laughs> Tamam hemen geliyorum abi.
<laughs> Hadi bakalım sen geç.
by your light, holding on for life. The more I fight it, the deeper I go. I'm spiraling down and I lose all control. I feel hypnotized, I'm losing my mind.
Oo, yemin ederim hepsi trapezdeydi. Hepsi, hepsi. Samet'im çok güzel bir sırt, arka omuz ve trapez antrenmanı yaptık.
Çok iyi hissettim ben de.
Kesinlikle çok güzel oldu.
Fazlasıyla iyi hissettim abi.
Ağırlıkları boşaltayım. Sen de o arada son setini yap.
Tamam ben de sana yardım edeyim son çekeyim.
Biceps. Yok, sen setini yap. Ondan sonrasında bir de güzel bir şurada sohbet ederken kapanış çekeriz orada bence. Daha güzel olur.
Tamam abi.
Bu arada da bir nefeslenelim. Evet Samet'im. Samet de bicepsle kapanışı yapıyor. Maşallah 20 ile ayı mısın oğlum? Böyle bir 20 ile curl yapmak mı var ya?
Teşekkür ederim abi.
Aferin. Kevin Levrone usulü. Aferin Samet.
These broken dreams don't need a remedy. Don't take away my darkest memories. The more I fight it, the deeper I go. I'm spiraling down, I lose all control.
Çok ince düşünüyorum.
The more I hide it, the weaker I grow. It's perfect illusion, don't wanna let go.
Aynen abi, bir saniye. Güzel.
I feel hypnotized, circles in my eyes, I'm losing my mind. I feel hypnotized, blinded by your light, holding on for life.
Çok aşırı iyi. Çok ince dokunuyor aşağı.
The more I fight it, the deeper I go. I'm spiraling down and I lose all control. The more I hide it, the weaker I grow. It's perfect illusion, don't wanna let go. I feel hypnotized, circles in my eyes, I'm losing my mind.
Samet'im müthiş bir antrenman yaptık. Antrenman sonrası ne yiyeceğiz?
Abi senin kırmızı et, pilav, benim de kıyma pilav.
Süper. Isıtalım mikrodalgada. Velux'ta hizmette sınır yok Samet Velux'ta. Protein Ocean indirim kodu MK10. Samet'ten de Proud indirim kodu Samet10.
Pilav. Dinçon.
Dinçon.
Dinçon abi.
Okey. Evet, antrenman sonrası Yasemin'cim kırmızı etli pirinç yapmış. Gramlarını bilmiyorum ama benim için tam bir öğün. Samet'in de öğünü hazırlanıyor. Güzel video oldu Samet.
Çok güzel oldu abi bence de. Antrenmanı mükemmel yapalım.
O zaman bir kapanış yap bakalım.
Antrenman çok güzeldi.
Beğeni, yorum, beğeni iste.
Ha, yorum, beğeni, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsanız videoları devamı gelmek için beğenin.
Heh. <laughs> Süper.
Ben de YouTuber olmasam. <laughs>
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.